Herkese merhaba arkadaşlar. Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü içeriğimizde ise oyun içerisine yeni gelecek olan Hiper Kitap'la yeni gelecek olan Evo A Ç seksen Akrep ve onun içerisindeki tüm ödüllere bu video içerisinde kısaca bir göz atacağız. Sizler de bu tarzda içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi ise arkadaşlar ilk olarak Hiper Kitap'tan başlayalım isterseniz. Hiper Kitap içerisinde de yine birbirinden güzel ve farklı ödüllerimiz de bizleri bekliyor. Evet, ilk öncelikle Hiper Kitap'ta bu tarzda bir A Ç seksen deseni bizleri karşılıyor. Yani A Ç seksen ile pek de oynayan bir insan değilim ama demek ki A Ç sekseni kullanan kişiler oldukça fazla. Çünkü son dönemlerde A Ç seksen deseni olsun, Evo'su olsun yine yakın zaman içerisinde oyuna gelecek. Ve daha önceki videolarımda gösterdiğim A Ç seksenlerde yine yakın zamanda oyun içerisine geleceğini düşünüyorum. İlk olarak arkadaşlar bu tarzda bir A Ç seksen desenimiz olacak. Yüksek ihtimalle özelliği ateş hızı iki, hasar bir ya da tam tersi hasar iki, ateş hızı bir şeklinde olur. Evet, şimdi gardiyanımıza geçelim arkadaşlar. Yine bu hiper kitapla beraber bu tarzda bir gardiyan gelecek. Yine ise görüntü olaraktan da hiç fena olmayan bir gardiyan duvarı olmuş. Yine ise bu etkinlik geldiğinde yine sizlerle beraber bir elmas harcaması hiper kitap için yaparız. Şimdi arkadaşlar istersen şu gardiyanı sizlere yakın mesafeden bir göstereyim. Yani bu tarzda bir görüntüye sahip, yanından çıkan ateşler olsun, görünüm olsun, yine gayet güzel bir gardiyan deseni olmuş. Belki geldiği zaman aldığımda arcade yerine bu gardiyanı kuşanabiliriz. Aynı şekilde ise bir de bunun mavisi olacak arkadaşlar. Mavisi de bu şekilde. Yine ise bu da yakın bir zamanda hiper kitaba gelmesini düşünüyorum. Ve bu hiper kitap ise O B otuz sekiz güncellemesinden sonra gelecek. Bu da şöyle küçük bir bilgi olsun. Ne zaman geleceğini soracak arkadaşlar için. Evet, şöyle gardiyana yakın bir mesafeden bakalım isterseniz. Yine bu tarzda bir gardiyanımız olacak. Yine bir önceki kırmızı kadar oldukça güzel olan bir gardiyan deseni olmuş. Yine ben de şahsen hoşuma giden bir gardiyan deseni. Evet arkadaşlar, onun haricinde ise bu etkinlik içerisinde bir adet de el bombası desenimiz olacak. Yine ise el bombası deseni de bu şekilde. Yine el bombası deseni olarak da yani o kadar fazla bir şey anlatamam ama sizlere şöyle bir yakın mesafeden göstereyim. Yani desene bakacak olursak hiç de fena olmayan bir silah olmuş. Yine ise arkadaşlar bunun içerisinde bir adet de katanamız olacak. Ama katana işlerinde en çok hoşuma giden oldu. Çünkü bize bir renk değiştiren katana var, onu kuşanıyordum. Ve bu etkinlik geldiğinde ise bu katanayı alabilirsem eğer yine bu katanayı da bir müddet daha kullanırım. Zaten onun içerisinde öyle fazla katana kullanan bir insan değilim ama koleksiyonda olmasını istediğim katana desenlerinden bir tanesi.
Evet arkadaşlar, yine şu katana isterseniz yakın mesafeden bir bakalım. Bu tarzda bir görünüm var. Zaten kırmızı içerisinde direkt bir alev yanıyor. Yine ise gayet güzel olmuş. Yüksek ihtimal sırtımızdayken alev almayacak. Elimize aldığımızda ise alevli bir şekilde yanacak. Onun haricinde ise arkadaşlar bu hiper kitapla beraber gelecek olan bu tarzda bir de sörf tahtamız var. Yine sanırım bu hiper kitapla ilgili gelecek olan son eşya. Yani sörf tahtasını o kadar fazla kullanmıyorum çünkü bu aralar gök tahtasını daha çok kullanıyorum. Evet, şimdi gelen bir de kıyafeti var arkadaşlar bunun. Kıyafeti ama şu an için gözükmüyor. Yüksek ihtimal tasarımı tamamlanmadığı içindir. Ve yine ise bu hiper kitapla da bu tarzda bir kıyafet gelecek. Evet arkadaşlar, şimdi hiper kitapla ilgili gelecek olan tüm eşyalarımız kısaca bu şekildeydi. Aynı şekilde ise yine yakın bir zaman içerisinde Evo A Ç seksen gelecek. Ve arkadaşlar o Evo A Ç seksen ile ilgili olan tüm eşyalar belli oldu. Yani loot sandığı, sörf tahtası ya da farklı eşyaları varsa eğer onlar da yine bu göstereceğim içerikler içerisinde belli olacak. Zaten Evo A Ç sekseni daha önceki videolarımızda anlatmıştım arkadaşlar. Ve bu video içerisinde de onunla beraber gelecek olan etkinlik eşyalarına hep beraber bir göz atacağız. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle bizi bu tarzda bir Evo A Ç seksen animasyonu karşılıyor. Yüksek ihtimal arkadaşlar bu da yedinci seviyede sahip olabileceğimiz ifadelerden bir tanesi olacak. Yine ise ifade olaraktan da idare eden bir ifade olmuş. Onun haricinde ise arkadaşlar yine bu etkinlik içerisinde bir adet de sırt çantamız olacak. Yine ise sırt çantamız da bu şekilde olacak. Yine ise üçüncü seviye, ikinci seviye ve birinci seviye hallerinde yine bu video içerisinde sizlere göstereceğim. Yani arkadaşlar çanta olarak o kadar fazla hoşuma gitmedi. Çünkü biliyorsunuz ben oyun içerisinde büyük çantaları kesinlikle ama kesinlikle fazla sevmiyorum. Hatta kullanmıyorum bile. Evet arkadaşlar, çantamız da bu şekildeydi. Onun haricinde ise bu tarzda bir de gardiyan duvarımız gelecek. Yani gardiyan duvarı olarak o kadar da güzel bir gardiyan duvarı olmadı. Yüksek ihtimal bu yüz elmas yükleme etkinliğine gelir. Tabi gardiyan deseni olmayan arkadaşlar ise kesinlikle bunu kaçırmasın. Ve son olaraktan da gelelim arkadaşlar Evo A Ç seksenimize. Bu tarzda birinci ve yedinci seviye halinde olan bir Evo A Ç seksenimiz gelecek. Yani arkadaşlar Evo A Ç seksen olarak Evo ne kadar şartı bilmiyorum ama onun yerine M on dördü gerçekten çok tercih ederdim. Şöyle M on dört içinde hasar iki, ateş hızı bir ya da ateş hızı iki, hasar bir gibi güzel bir Evo'nun gelmesini isterdim. Peki bu Evo hakkında olan düşünceleriniz nelerdir? Bunun hakkında olan düşünceleriniz ise lütfen yorumlar kısmında belirtin.
Evet arkadaşlar, isterseniz şöyle silah bir de elde tutalım bakalım elde görünüşü nasıl. Yine elde görünüş olaraktan da o kadar da güzel bir silah deseni olduğunu düşünmüyorum. Yine dediğim gibi arkadaşlar bu silahla beraber bir adet de loot sandığımız gelecek. Yine Evo A Ç seksen ile beraber bu tarzda akrep şeklinde bir loot sandığımızın gelinmesi planlanıyor. Zaten arkadaşlar Evo A Ç seksen yüksek ihtimalle solmuş çarka gelir ve bu loot sandığı da ise solmuş çarktaki ödüllerden bir tanesi olur. Ve bu tarzda da bir ölüm anonslu palamız yine bu etkinlikle beraber gelecek. Zaten ölüm anonsu paraya ne kadar gerek var bilmiyorum çünkü oyun içerisinde şimdiye kadar ücretsiz şekilde verilmiş tonlarca pala deseni var. Yani onun yerinde tırfan deseni ya da F F bıçağı deseni gibi desenler getirseler daha güzel olur aslında. Onun haricinde ise yine bu Evo A Ç seksen etkinliğiyle beraber bu tarzda bir paraşüt deseni gelecek. Yani paraşüt olaraktan da o kadar fazla hoşuma giden bir paraşüt olmadı. Yine dediğim gibi arkadaşlar sizler de bu konu hakkında olan düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Peki bu göstermiş olduğum etkinlikler içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? Yine bunun hakkında olan düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmında yazın. Bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.